Evet, Pools diye bir oyun var. Onun niye Türkçe lan bu? Onun demosunu bir oynayacağım, ona göre oyunu alacağım bakalım. Oynanış, kamera falan filan. Neyse, başlayınca anlarız herhalde. Bu nasıl bir arayüz lan bu? Başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Rahatsız edici bir oyun diyor Allah. Bu ne oğlum? Kalk. Kaç şunu. Şunları haya alabilir miyiz? Haya. Dedim ki götür beni haya, haya, haya. Haya o. Ama bu suya girmeyelim ya. Evet, klostrofobik insanların oynamaması gereken tarzda oyunlardan. Ya da şey, ne deniyordu ona? Ee, bu uçsuz bucaksız sudan korkmaya ne deniyordu, okyanustan falan. Ne biçim oyun lan bu? Havuzdan havuza yürüyoruz. Çok güzel yapmışlar ama ha. Bak, koşu varmış ya oyunda. Bakayım. Var mı? Aynen, koşu var. Hmm. Tabii ki oraya gitmeyeceğim. Gidebilirim. Işık var mı? Çömelme var oyunda. Şimdi oradan mı gideceğiz, buradan mı gideceğiz?
Bir şey çıkıyor mu bu oyunda acaba bir yerlerden? Garip bir germesi var oyunun. Bak. Bu yürüme simülasyonu ama garip bir şekilde geriyor insanı. Mesela bu sulara giriyor muyuz? Uçarak geçiyorum buralara. Buradan mı gitmeliyim? Niye böyle ses çıkıyor? Düştüğümüz yere benziyor lan bura. Aa, dur aynı yere geldim. Bura değil. Koş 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 koş. Pıtı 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 pıtı. Oo, ekran ıslandı. Efekt güzelmiş. Nefes alma da yani. Tek taraftan gidiyormuş. Evet, gereksiz ayrıntılar var oyunda ama. Nereden gelmiştik lan? Burada aynı yere benziyor deminki yere. O ne? Oturacağız mı buraya? Enteresan bir ger- germe stili var oyunun. Oyunda hiçbir şey yok ama gerildim.
O ne? O ne? Bir merdiveni çekti orada. Ses yükseldi. Buraya atlamayacağız herhalde. Oğlum bu cızırtı ne? Evet, ben bu oyunu oynamam. Allah. Kalk kalk kalk, on ikide bir şey olacak. Bismillah. Ne oluyor oğlum? Zaman işliyor. O ne lan? Yine bu havuza geldik. Buradan atlayacağız mı acaba diyeceğim de. <clears throat> O ses ne ya? Allah belanı vermesin ya. <laughs> Ördekten korktum. Buraya girmeli miyim? Çok su sesi, çok su sesi. Ben buraya dalmam. Bir de bu oyunu oynamam. Demo ama bunu asla oynamam bu oyunu. Bir şey çıkmayacak değil mi? Arkam dönük gitsem şöyle. Oğlum nereye gidiyoruz? Garip bir germe stili var oyunun ya. Ha, giriliyor mu? Anam giriliyor. Gözümü kapattım. Yordu be. Kadar basit bir şey ki nasıl yorabilir? Vallahi yoruldum ya. Yavaş yavaş. Sürekli arkama bakıyorum ya.
Allah rızası için geniş bir yere çıkalım. O ne lan? Çıkış mı diyor? Oğlum bu ne biçim bir oyun ya? Ben bunu hayatta oynamam ya. Nerede diyor lan çıkış? Orada ne var? Allah'ım orada el mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Tüyleri diken diken olmayan. <laughs> Beni gösterdi. Çık abi. Demo beş dakika olmadı demo ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Oyun ne kadar sürüyor acaba? Oy. Küçücük bir detay nasıl tüylerimi diken diken etti ya. Parmakla gösterdi ya la beni. Şu şeyleri çözemedim ya. Oturma şeyleri ne alaka? Bir manası var mı acaba? Bu aşağı gitmeyelim ya. Bak ses yükseldi. Şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapıyorsun. E şaka yapıyorsun. Atlayacağım mı? Uy.
Öldük mü? Hmm, değil mi? Uf, bu beni çok gerdi ya. Basit bir şey ama ne denir ona? Böyle basit bir oyun gibi görünüyor. Ama gerdi. Güzel gerdi. Bu tam sürümdeki sahneleri gösteriyor. Demek ki o büyük yerden de atlasak bitiyormuş. Birkaç yer daha var büyük ihtimal böyle dolaştığın. O şey sahnesinde bayağı gerildim lan. Parmakla gösteriyor ya seni. Parmakla gösterdi sahnede. Tamam, bu bir bölümüymüş. Herhalde beş tane daha var bundan böyle. Güzel. Güzel değil de güzel yani. Oynamam. Hayatta oynamam. Neden oynayayım ki? Neyse. Öyle bir video olsun ya bu. İstek listemde duruyordu. Çıkarıyorum hemen <laughs> bu oyunu. Hiç gerek yok. Bak, bir şey de yani böyle korkutma tarzı şeylerde, film olsun, oyun olsun, bir şeylerin görünmemesi insanı daha çok geriyor. Yani mesela bir tane korku filmi izliyorsun, izliyorsun, izliyorsun. Sonunda saçma sapan, mesela Ruhlar Bölgesi beni inanılmaz geren bir filmdi. Ama mesela birinci filmden bahsediyorum. Dört tane var ondan. Birinci filmde mesela gerdi, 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 mahvetti böyle. Hatta <laughs> abimle birlikte izlemiştim onu. Gece uyuyamadık böyle. Ayrı yerde yatıyorduk. Yan yana yattık o gün. Bayağı gelmişti. Sonunda mesela saçma sapan şeytan çıktı bir tane. Böyle bir tip, böyle kıpkırmızı toynakları falan var. Gülünç oldu, anladın mı? Bak bunda mesela bir şeyleri oyunda göstermemesi seni daha çok ürpertti. Mesela orada iki elin durup yaklaşınca böyle seni göstermesi falan. Bunlar geren şeyler. Bilmiyorum. Neyse. Beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.